Gençler, selamun aleyküm. Evet arkadaşlar bakın. Kameraman yaptım, neyse geç. Bugün oynayacağım çok arkadaşlar. Ne oynayalım? Tek blok oluyor ya. Arkadaşlar bakın enerjim aşırı fazla. O sırada bir yandan süpürgenin tekerleğini döndürüyorum. Yeni süpürge aldık. Amma da temizmiş he. Arkadaşlar bu arada artık shorts videoları gelmeyecek. Çünkü shorts videosunu nasıl yaptığımı unuttum. Hele ben yapmıyordum ki. Abim yapıyordu. Osman Yenge videosunu niye izlemiyorsunuz bu arada arkadaşlar? Ben her lütfen izleyin Osman Yenge videosunu ya. Bir de Murat Yenge videosu çektik. O kadar yani uğraşıyoruz. Abimle birlikte ben. Evet. Hala kırıyorum. 8 demirim var. Demir külçesi. Arkada birisi küfür mü ediyor? Ozan galiba küfür ediyor hocam. Neyse umurumuzda değil ama arkadaşlar. Bu arada Roblox'ta bana Kanak diye birisi geldi. Adam Türkmüş. Ben hiç anlamadım arkadaşlar ama Kanak galiba benim videomu izledi ya. Ben de hiç anlamadım. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar ben ilk ne yaptığımı bilmiyorum. Domuz gelmiş. Git. Akşam oldu, benim evim yatak. Gelmeyin ya. Arkadaşlar bu arada Minecraft videosu istiyorsanız söyleyebilirsiniz yorumlara. Osman Yenge videosuna yazın Minecraft videosu istiyoruz diye. Ben zaten hemen çekerim. Arkadaşlar bu arada abim kanalı yok vardı ama abim nedense kanalındaki videoları sildi. Ben hiç anlamadım bunu. Yine sandık. Canlı olduğunu biliyorum dostum. Benim üstüme ne vardı ya? Ben üstüme ne giymişim? Ha, tek bunu giymişim. Ne kadar iyi bir şeyim var ya. Bu kitap ben nerede bulmuştum? Büyülü kitap. Orada büyülü kitap mı kaynadı lan? <laughs> What the? Burada kaç tane var? 4 tane bulmuştuk şunları. 6 tane bulduk. Şunlar var, şu var. Demirler var, demirler bize lazım olacak ya. Bilmiyorum. Burada kömürümüz vardı. <laughs> Evet.
Arkadaşlar tamam, devam ediyoruz. Oradan onlar pişiyor. Arkadaşlar bu arada Roblox videosu çekeyim mi? Sadece ben nedense Minecraft videosu çekebiliyorum. Bir sıkıntı oldu. Metan da olmuyor. Her oyun çekebiliyor. İnternetsiz oyunlar olması gerekiyor. Şunu öldür. Öldür öldür öldür. Arkadaşlar Roblox videosu yapmamı istiyorsanız en az bu videoya 100 like atmalısınız. Arkadaşlar çünkü bu programı çözmemiz çok zor. 100 like gelirse çözebiliriz. İsterseniz yani canınız sağ olsun. Sizi çok seviyorum arkadaşlar bu arada. Level havada mı uçuyor? Gelme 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 gelme. Ya kaçacaktım ya, ne güzel. Gerçekten çok kısa bir evimiz var arkadaşlar. Çünkü alan çok küçük. Şunun alana bak. Çok küçük bir alanımız var. Büyütelim. Aşağı düşmeyeyim ne olur. Hayır, çimen ne olmuş ya? Şuralar olmamış. Allah. Bunu hiç sevmiyorum işte. Öldüm. Tamam anladım, öldüm. Tamam. Demirler olmuş. O al. Şimdi bir sürü zırh yapacağız kendimize. Kendimizi korumamız için işte arada kaynadı. Oo, çok güzel oldu. Bizim de birimiz bitti mi? Yok. Ha, bir tane daha ihtiyacımız var. Tamam ki, devam ki. Tamam ki, devam ki. Bir tane ihtiyacım var. <laughs> Bir tane ihtiyacım var lan. Tamam. Şimdi yapabiliriz. Tamam, full setiz. Çok güzel. Ondan sabah olmamıştı. Yani olmuş sayılır ya. Yani olmuş. Bakın şu. He? Ay. Güneş nerede bu arada? Bu oyunda güneş yok mu hocam? Bu nasıl bir oyun ya? Bu nasıl Minecraft ya?
Bu nasıl Minecraft'tır ya? Bu ne ya? Ben şu an hiçbir şey anlamıyorum arkadaşlar. Bu mu yani duman? Bu nasıl duman ya? Duman mı yok? Duman havada temiz bir hava olur. Duman havayla birleşir. Havadan onu temiz yapar. Ne alaka ya? Duman mı yok olur mu hocam? Minecraft yapımcısının beyni yok galiba. Ben niye böyle diyorum? Boş yapmayalım. Bıktım artık ha. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadar da sizi çok seviyorum. Bay bay. Görüşürüz.